Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu sohbetimizin konusu huri ne anlama geldiği ile ilgilidir. Dünya hayatı erkekler ve kadınlar için bir imtihan yeridir, bir denenme salonudur. <clears throat> Kadın ile erkek arasında Allah katında insan olarak hiçbir farklılık yoktur. Sadece farklılıkları tiyatrodaki rol farklılığı gibidir. Dünyada birisi kadın rolünde oynamaktadır, birisi de erkek rolünde oynamaktadır. Kim rolünü Allah'ın tanımladığı şekilde yerine getirebilirse, işte Allah katında üstün değere sahip olan odur. Mülk suresinin 2. ayeti kerimesinde o amel ve davranış bakımından hanginizin daha iyi, güzel amel işleyeceğini denemek için ölümü ve hayatı yarattı. O üstün ve güçlü olandır, çok bağışlayandır. Bakınız Kur'an <clears throat> bir erkek dünya hayatında hangi yasakları yapmaması gerekiyorsa kadına da yapmaması gerektiğini söylemektedir. Hangi güzel davranışı erkeklere yapmayı emretmişse kadınlara da o emri vermektedir. Ahzab suresi 35. ayet-i kerimede şüphesiz Müslüman erkekler ve Müslüman kadınlar, mümin erkekler ve mümin kadınlar, gönülden itaat eden erkekler ve gönülden itaat eden kadınlar, sadık olan erkekler ve sadık olan kadınlar, sabreden erkekler ve sabreden kadınlar, saygıyla korkan erkekler ve saygıyla korkan kadınlar, sadaka veren erkekler ve sadaka veren kadınlar, oruç tutan erkekler ve oruç tutan kadınlar, Allah'ı çokça zikreden erkekler ve Allah'ı çokça zikreden kadınlar, İşte bunlar için Allah bir bağışlanma ve büyük bir ecir hazırlamıştır. Elbette Kur'an'ın anlattığı din ile İslam toplumlarında anlatılan ve algılanan din arasında inanılmaz derecede farklılıklar vardır. Ama geçmişlerin her doğru dediği yanlış, her yanlış dediği de doğru gözüyle bakılırsa bu etkiye karşı tepki doğurur. Dolayısıyla hakla batıl birbirine karışır, içinden çıkılamaz bir hal alır. Yani onların getirdikleri, anladıkları, yaşadıkları dinde doğru olanlar olduğu gibi yanlış olanlar da vardır. Her peygamber kendilerinden önce gelen peygamberlerden kalan doğru olanları onaylamış, yanlış olanlarıyla da onları doğrularıyla değiştirerek neshetmiştir. Bakınız Bakara suresi 106. ayeti kerimesinde biz daha hayırlısını ve benzerini getirinceye kadar hiçbir ayeti neshetmez veya unutturmayız. Bilmez misin ki Allah gerçekten her şeye güç yetirendir. Allah yeni bir peygamber gönderdiği zaman değiştirdiği ayet, peygamberlere vahiy olarak gönderdiği ayet veya ayetler değil, peygamberin ölümünden sonra kendi peygamberlerine inandıklarını söyleyenlerin vahiy orijinalinden saparak Allah'ın haram kıldığı bazı şeyleri helal, Allah'ın helal kıldığı bazı şeyleri de haram kılmalarını Allah yeni bir peygamberle düzeltiyor. Yani doğrusuyla yanlışıyla var olan Allah'ın yarattığı bütün şeyler ayettir. Burada ayet kastedilen insanların yanlış yaptıkları ayettir. Yoksa Allah bir şeyi emredip sonradan yanıldığını söyleyerek verdiği emirden vazgeçmesi değildir. İnsanların yaptığı yanlışları doğrularıyla takas etmesidir. Araf suresinin 157. ayeti kerimesinde onlar ki yanlarındaki Tevrat'ta ve İncil'de geleceğe yazılı bulacakları ümmi haber getirici elçiye uyarlar. O onlara marufu emrediyor, münkeri yasaklıyor, temiz şeyleri helal, murdar şeyleri haram kılıyor ve onların ağır yüklerini üzerlerindeki zincirleri indiriyor. Ona inananlar destek olup savunanlar, yardım edenler ve onunla birlikte indirilen nuru izleyenler, işte kurtuluşta olan bunlardır. Kur'an'ı anlayanlar tarafından ne anlatmak istediği insanların anlayabileceği şekilde elde bulunan teknolojinin getirdiği imkanlarla yeniden yorumlanmalıdır. Zaten peygambere bazılarını açıklayıp da bazılarından vazgeçtiği olay da budur. Kur'an'ın açıklanmayan bölümünün çağların açıklamasına bırakılmıştır. Şimdi Kur'an'da huri geçen veya verilecek olan eş anlamında geçen ayetleri aktararak olayı çözmeye çalışalım. 3 surede ağırlık olarak ele alınmış. Rahman suresinde geçen ayetler. 55'te 56, orada bakışlarını yalnızca eşlerine çevirmiş kadınlar vardır. Ki bunlardan önce kendilerine ne bir insan ne de bir cin dokunmuştur. Orada huyları güzel, yüzleri güzel kadınlar vardır. Rahman suresi 70. Yine 71. ayette şu halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Otağlar içerisinde korunmuş huri kadınlar. Şu halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Bunlardan önce kendilerine ne bir insan ne de bir cin dokunmuştur. Şu halde Rabbinizin nimetlerinin hangisini yalanlayabilirsiniz? Yeşil yastıklara ve çarpıcı güzellikteki döşeklere yaslanırlar. Şu halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Celal ve ikram sahibi olan Allah'ın adı ne yücedir. Şimdi Nebe suresine geçelim. Nebe suresinin 31. ayeti kerimesinde gerçek şu ki muttakiler için bir kurtuluş ve mutluluk vardır.
nice bahçeler ve üzüm bağları, göğüsleri henüz tomurcuklanmış yaşıt kızlar, dopdolu kadehler, içinde ne boş bir ve saçma bir söz işitirler, ne de bir yalan. Rabbinden bir karşılık olmak üzere yeterli bir bağıştır bu. Gerçek şu ki biz onları yeni bir inşa ile inşa edip yarattık. Bu ayetin altı kalın çizgilerle çizilmesi gerekiyor. Şimdi Vakıa suresindeki huri ile geçen ayetler. 56. surenin 10. ayeti kerimesinde yarışıp öne geçenler de öne geçmiş öncülerdir. İşte onlar yakınlaştırılmış mukarreb olanlardır. Nimetlerle donatılmış cennetler içinde birçoğu geçmiş ümmetlerden, biraz da sonrakilerden. Özenle işlenmiş mücevher tahtlar üzerindedirler. Karşılıklı yaslanmışlardır. Çevrelerinde ölümsüzlüğe ulaşan gençler dönüp dolaşır. Kaynağından testiler, ibrikler ve kadehler. Ki bundan ne başları bir ağrı tutar, ne de kendilerinden geçip akılları çelinir. Arzulayıp seçecekleri meyveler, canlarının çektiği kuş eti ve iri gözlü huriler. Sanki saklı inciler gibi yaptıklarına bir karşılık olmak üzere sunulur. Orada ne saçma bir söz işitirler, ne günaha sokma. Yalnızca bir söz işitirler: selam, selam. Dikkat ederseniz Kur'an iman eden ve salih amel işleyenlere cennette verilecek olan nimetleri sıralamaktadır. Geleneksel din anlayışlarında yanıldıkları nokta eşlerin erkeklere verileceği ile ilgili söylemlerdir. Kur'an'ın hiçbir yerinde eşlerin yani hurilerin erkek olanlara verileceğine dair hiçbir ayet yoktur.
Cennet nimetlerinin kime verileceği konusunda baktığımız zaman erkek kadın ayırt etmeden nimet verileceğinden söz eder. Gerçek şu ki muttakiler için bir kurtuluş ve mutluluk vardır. Ve bu ayetin arkasından nimetleri sıralar. Bir başka örnek, yarışıp öne geçenler de öne geçmiş öncülerdir. İşte onlar yakınlaştırılmış mukarreb olanlardır. Bunun arkasından da cennette verilecek olan nimetleri sıralar. Dünya hayatında bir deneme ve sınanma vardır. Ahiret hayatında ise sınavı başarıyla geçenler için Allah'ın nimetlerden söz eder. Huri kelimesi dünyada olmayan, sadece Allah'ın muttaki olanlara eş olarak takdim edeceği kadın ve erkek ayırt edilmeden verileceği bir ahiret nimetidir. Şu ayetin belirlediği kalın bir çizgiyle çizilmesi gerekir ve hiçbir zaman gözden kaçırılmaması lazım. Gerçek şu ki biz onları yeni bir inşa ile inşa edip yarattık. İşte cennet muttaki kadın ve erkek ayırt etmeden konuk edilen bir yerdir. Orada sadece iman etme, salih ameller işlemesi neticesinde bunlara karşılık Allah'ın kadın ve erkek ayırt etmeden eş olarak huriden söz etmesini niçin yadırgıyoruz? Alayvari bir şekilde erkek egemen bir fıkıh deyip de ayetteki var olan bir olguyu tepki olarak eş kelimesine verilen üzümdü, hurmaydı mecralarına çekmek doğru değildir. Nasıl geleneksel fıkıhçıların söylediği huriler erkek Müslümanlara verilecek yorumları yanlış ise, Kur'an'da huri çok, huri yok, cinsellik üzerine kurulmuş bir anlayış deyip de diğer meyveleri, nimetleri saydığın zaman onların üzerine inşa edilen bir cennet olmuyor da huri kelimesi de anıldığı zaman cinsellikle suçlanıp huri kelimesi yok sayılmaya çalışılıyor.
Arapça bilmek <clears throat> Kur'an'ı anlamaya yetmez ve Kur'an'ı anlamak demek de değildir. Kur'an edebi bir sanat eseridir. Hem de yerleri ve gökleri yaratan Allah'ın bir sanatıdır. Evet, yeni bir yaratılışla insanlar ahiret yaratmasıyla yaratılacak. Dünyadaki nimetlerin benzeri ve daha güzeli orada kendilerine takdim edilecek. Salih amel işleyenler için bunlar beklemektedir. Kur'an'da cennet nimetleri sayılırken kesinlikle kadın ve erkek ayırt edilmeden anlatılmaktadır. O zaman yeni bir yaratılışla yaratılan insanlar dünya hayatındaki yapmış oldukları her iyi ve kötü davranış hiçbir eksik bırakılmadan karşılarına yazılmış bir kitap olarak veya çıkarılmış bir dabbe olarak ameller onların önüne konacak. <clears throat> Dünyada yandığı zaman ölen insan cehennemde yandığı zaman ölmeyecek. Her insana kovulmuş şeytan peygamberler de dahil katma yaptığı halde ahiret hayatında bunların hiçbirisi olmayacak. Kadınlar erkeklere, erkekler kadınlara saygı ve hürmetle yaklaşacaklar. Orada dünya hayatında cennet nimetini hak eden erkek ve kadınlar tek bir cins halinde yaratılıp onlara saygısızlık yapmayan inci taneleri gibi çıkarılmış eşler sunulacaktır. Yukarıda yazdıklarımızı özetleyecek olursak, huri yok diyenlere Kur'an'da geçen orijinal metni ve Türkçe okunuşunu örnek olarak vermeye çalışıyorum. Kezalik ve zevcehum bihurin 44. surenin 54. ayetinde. Burada sohbetimizi tamamlayarak yine Allah'ın rahmeti, selamı, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun diyorum.